Hedefi büyük. BTSO Başkanı İbrahim Burkay 3. dönemine, kent içinde üretim yapan işletmelere yönelik projelerle başladı. Gerçi, bu işletmelerin modern ortamda çalışabilecekleri yeni sanayi bölgeleri düşüncesi, Bursa sanayiye doydu yaklaşımı gördü, ama gerçek de ortada. Nitekim, Burkay bu doğrultuda ilk adımı atıp BTSO KOBİ Konseyi'ni oluşturdu. Yeni oluşumun yönetimi de üretici ve siyasetçi olarak iki deneyimli isme emanet edildi. Alınan kararla BTSO KOBİ Konseyi Başkanlığı'nı Cafer Yıldız üstlenirken, Arif Demirören Başkan Yardımcısı oldu. AK Parti'de Hayrettin Çakmak ve Sedat Yalçın yönetimlerinde il başkanvekilliği yapan, 2007'de Çakmak'ın milletvekili adayı olmasıyla AK Parti İl Başkanlığı'nı vekaleten üstlenen Yıldız o yıllardaki sohbetlerimizde, Bursa kadar çarpık büyüyen bir şehir yok, Bursa'nın bu yapıdan kurtarılıp dönüşüme uğraması gerekiyor, diye dertleniyordu. Halen, Barakfakih Sanayici ve İşadamları Derneği Başkanlığı'nı da yürüten, geçmişte MHP İl Başkanı olarak siyaset yapan, MHP Nilüfer Belediye Başkan adayı olan Arif Demirören'in de aynı kaygıları yaşadığını biliyoruz. Yeni kararla, politik siyasetten sonra şehir siyaseti sorumluluğu üstlenen BTSO KOBİ Konseyi Başkanı Cafer Yıldız'ı aradık. Hedef nedir, neler yapacaksınız, diye sorunca şu örnekle başladı. Kent meydanından aşağı, Yalova yolunu gözünüzün önüne getirin, çirkin bir yapı var, her şey iç içe geçmiş. Bursa bu yapıdan kurtarılmalı. Rakam verdi. Bursa'da şehir içinde dağınık olarak üretim yapan 8.000 civarı işletme var, çalışan nüfusun %47'si OSB'lerde, %53'ü de merdiven altı olarak zor şartlarda çalışıyorlar. Hedeflerini de açıkladı. Ekonominin ağırlıklı kısmını modern bölgelere taşımak gerekiyor. Sonra da boşalacak alanlarda kentsel dönüşüme gidilmeli. Bunu yapabilmek için çalışacağız. Bursa üreten kentti, durağanlaştı. Kent içindeki 8.000 civarı işletmeyi bir araya getirmeyi hedefleyen BTSO KOBİ Konseyi Başkanı Cafer Yıldız şu gerçeğin altını çizdi. İhracatta İstanbul'dan sonra ikinciydik, Kocaeli bizi geçti. İzmir ve Manisa zorluyor. Üreten şehirken durağanlaştık. Ardından Gaziantep, Eskişehir, Kocaeli, Manisa'nın başardığını bizim de yapmamız gerektiğini söyleyip ekledi. KOBİ'lerin önünü açarsak Bursa daha da büyür. Bunu başarabilmek için defans yapanlardan başlayıp her kapıyı çalacağız. Seçim dönemine girilirken AK Parti teşkilatlara Ankara bilgilendirmesi. Artık, 2023 seçiminin normal tarihi olan 18 Haziran'da yapılmayacağı belli oldu. Dahası, ilk kez bu sütunlardan duyurduğumuz 14 Mayıs'tan da önce yapılabilme olasılığı giderek yükseliyor. İşte, tarihi kesinleşmemiş olsa da, seçim artık çok uzak değil. O nedenle siyasi partilerin tümünde gözle görülür hareketlilik var. Bu kapsamda, harekete geçen AK Parti, bir yandan Bursa ve Ankara'da farklı etkinliklerle teşkilat buluşmaları gerçekleştirirken, Bursa'da da önemli bir toplantı yapıldı.
Toplantıya AK Parti Genel Merkez Teşkilat Başkan Yardımcısı olarak İstanbul Milletvekili Halis Dalkılıç başkanlık ederken, AK Parti İl Başkanı Davut Gürkan'ın yanı sıra İl Yönetim Kurulu üyeleri, ilçe başkanları, İl Kadın İl Gençlik Kolları'nın yürütme kurulları katıldı. Konu da seçime teşkilatların hazırlığı oldu. Erkan Aydın Basel'de ziyaretlerde. Seçim yaklaştıkça siyaset ısınıyor. CHP Genel Merkezi bir süredir yurt genelinde Kılıçdaroğlu'nu iş dünyası ve sivil toplum örgütleriyle buluşturan organizasyonlarına yurt dışı programları ekledi. Bu kapsamda, İsviçre'nin Basel kentine giden CHP heyetinde Bursa Milletvekili Erkan Aydın da yer aldı. CHP heyeti, İsviçre'deki Alevi derneklerini ve Türkler tarafından kurulan diğer dernekleri ziyaret ediyor. Dader'in Mor Cepken açılım, Yörük kadınlarına şiddetle mücadele dersi. Aslında, karşı karşıya kalan kim olursa olsun, şiddet büyük bir suç. Ve gündemdeki kadına şiddete herkes karşı olmak zorunda. Bu konuda, Dader de kadına şiddete karşı bilinçlendirme anlamında önemli adım attı ve bu alanda ilk kez etkinlik düzenledi. O bakımdan, Dader Genel Başkanı Yaşar Türk'ü kutlamak gerekiyor. Bu dönem Dader Başkan Yardımcısı olarak yönetimde görev alan Özcan Ekmekçi farkının yansıdığını da vurgulamak gerekiyor. Dağ yöresi kadınlarının sembolü Mor Cepken adı verilen toplantıda, Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şubesi ekipleri kadınların şiddet görmeleri anında başvurabilecekleri KADES uygulaması hakkında bilgi verirken, Aile Sosyal Hizmet Müdürlüğü'ne bağlı ŞÖNİM eğitmeni İdil Akbaş da soruları cevapladı. Toplantı yine dağ yöresi geleneği olan Bakır Gecesi eğlencesiyle neşeli bitti. Düzce, 23 yıl önce büyük yıkım. Düzce, 23 büyük yıkım yaşadığı depremden sonra çarşamba sabahı da 5.9 şiddetinde yine büyük bir depremle sarsıldı. Deprem sonrası, evlerini terk etmek zorunda kalanların yardımına koşanlar arasında İyilik Hareketi Kızılay ekipleri barınma ve yemek ihtiyaçlarına karşı destek veriyor. Bursa'dan giden mobil aşevlerine Kızılay Yıldırım Şubesi gönüllüleri de eklendi. Bursa ekipleri gece gündüz görev yapıyorlar.